Arkadaşlar merhabalar. Yayınımıza başlıyoruz. Evet, en son 31 numaralı soruda kalmıştık arkadaşlar. 31 numaralı sorudan devam ediyoruz. İrrasyonel ve rasyonel sayılarla ilgili araştırma yapan 4 öğrencinin elde ettikleri sonuçlar aşağıdaki şekildedir. Elde edilen sonuçlara göre öğrencilerden hangileri doğru sonuçlara ulaşmışlardır diye sormuş. Önemli olan kısım doğru sonuç olması arkadaşlar. Çevresi irrasyonel sayı olan karenin bir kenar uzunluğu gene irrasyoneldir arkadaşlar. Örnek veriyorum 4 kök 2 olsun. Bir kenar uzunluğu da arkadaşlar buradan ne olacaktır? Kök 2 olacaktır. Dolayısıyla bu doğru. Alanı rasyonel olan sayının rasyonel sayı olan karenin bir kenarı da rasyonel olmak zorunda diyor. Ben kareye a kare dedim arkadaşlar, alanına 12 dedim. Ancak buradan alan 12 olmasına rağmen kenar 2 kök 3 yani kök 12 olacaktır. Bu olmak zorunda değildir arkadaşlar. Betül yanlış söyledi. Betül'ün olduğu şıkkı eledim otomatikman. Ahmet'in olmadığı şık var mı baktım, yok. Bir kenarı irrasyonel sayı olan karenin çevresi rasyonel sayı olabilir diyor. Bir kenarı 2 kök 3 demiştik. Çevresi arkadaşlar bunun 4 katı olacaktır. Yani 8 kök 3. Bu durumda irrasyonel sayı olmak zorundadır. Bu yanlış.
Dolayısıyla Cenk'i de elemiş olduk. Cevabımız ya A ya da D olacak arkadaşlar. Bir kenarı irrasyonel sayı olan karenin alanı rasyonel sayı olabilir diyor arkadaşlar. Gene 2 kök 3 örnek verdim. 2 kök 3 çarpı 2 kök 3. Bu da arkadaşlar 12'dir. Rasyonel sayı olabilir. Bu da dolayısıyla doğru. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. 32 numaralı soruda yanda şekilde verilen yayın üzerine asılan kütle ile boyu arasındaki ilişki gösteren grafik verilmiştir. Burada arkadaşlar her bir kiloda gördüğünüz üzere 2 santimetre artmış. Yani 1 kilogram 2 santime eşit olarak uzatmış arkadaşlar. 5 kök 5 kilo olan K cismi takıldığında yayın uzunluğu santimetre cinsinden, bakın yayın uzunluğu santimetre cinsinden hangi aralıkta olması beklenir diye sormuş gene bana. Şimdi burada arkadaşlar 5 kök 5 kaç kiloya tekabül ediyor onu bulmam lazım. 5 kök 5 yaklaşık olarak arkadaşlar bu kök 125 sayısı burada. Bu 11 ile 12 arasında olan bir sayıdır. Her bir kilo 2 santimetre arttıracağına göre bunu 22 ila 24 santimetre uzunluğunda arttırması beklenir arkadaşlar. Başlangıçta da 10 santimetre uzunluğum var. Bu durumda her birine ben 10 eklersem burası 32, burası da 34 santimetre aralığında olacak. Dolayısıyla cevabım D şıkkı olarak bulunmakta. Geldim 33 numaralı soruya. Aşağıda kök 2 metre uzunluğundaki bir fidan 1 metre uzunluğundaki bir saksıya dikilerek yıllar içerisindeki uzunluk değerleri gözlemlenmiştir. Burada önemli olan kısımları gene çizdim. Şurası 1 metre uzunluğundaki saksı var bir de. Aynı oranda büyüyen fidan 5. yıl ve 8. yıl uzunlukları farkı kaç metre olur olarak vermiş. Saksının uzunluğu arkadaşlar 1. O zaman fidanın boyu burada kök 2. Burası 1. Burası o zaman uzunluk 2. Burası 1. Burası 2 kök 2 olacak üst taraf. Şurası gene 1. Burası 4 olarak vermiş. Ben sadece fidan boyunu yazacağım arkadaşlar buraya. Birinci yıl 2. İkinci yıl 2 kök 2. Üçüncü yıl 4. Sıfırıncı başlangıçtaki kök 2 olarak yazdım. Şimdi 8. yıla kadar yazacağım arkadaşlar. 4. yıl burada kök 2, hep kök 2 katı gitmiş gördüğünüz üzere. 4 kök 2. 5. yıl 4 kök 2 ile kök 2'yi çarparsam arkadaşlar 8. 6. yıl 8 kök 2. 7. yıl arkadaşlar kök 2 katı 16. 8. yılda arkadaşlar 16 kök 2 olarak buldum. Bana lazım olanlar 8. yıl ve 5. yıl olacak arkadaşlar. 8. yıldan 5. yılı çıkartmamı istiyor. 16 kök 2 eksi 8 cevabım olacaktır. Bu durumda cevabımız A şıkkı. Geldim 34 numaralı soruya.
Doğrusal bir yol üzerinde bulunan 4 şehrin birbirine uzaklıkları kilometre cinsinden aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. B ve C şehrinin uzaklığı kök 3 olarak verilmiş. Burada arkadaşlar B ve C şeklinin uzunluğu şurada kök 3 olarak zaten görebiliyoruz tabloyu doğru okuduğumuzda. Buna göre şehirlerin soldan sağa doğru dizilişini soruyor bana arkadaşlar. Bakın. B ile C o zaman şöyle yazdım. B ile C'yi yazdım. Aralarındaki mesafe kök 3. Şimdi A ile B arasındaki mesafeye bakıyorum arkadaşlar. A ile B'nin arasındaki mesafe 5 kök 3 olacak. A ile C arasındaki mesafeyi kontrol ediyorum. Bu da 6 kök 3 olacak. O zaman şuraya 5 kök 3 olarak yazdım. Çünkü A ile C arasındaki mesafe de burada 6 kök 3 olarak hesaplanmakta. Şimdi D nereye gelecek arkadaşlar? Bana o lazım. A ile D arasındaki mesafe 2 kök 3. B ile D arasındaki mesafeyi kontrol ediyorum. B ile D arasındaki mesafe burada 3 kök 3 olarak verilmiş. O zaman A ile D arasındaki mesafe 2 kök 3. Toplamları da arkadaşlar bakın şurada. 3 kök 3 ile 2 kök 3'ün toplamı da 5 kök 3. O zaman A ile B arasında olacak arkadaşlar burası. D'yi de buraya yazacağım. A'ya olan uzaklığı arkadaşlar. Çünkü 2 kök 3, şurası 2 kök 3, burası da 3 kök 3 olarak bana verilmiş durumda. O zaman sıralamayı yazdığımda A, D, B, C olacaktır. Cevabımız C şıkkı dolayısıyla. Geldik 35 numaralı soruya. Mert, Banu, Kerem esnek bir halatla halat uzatma yarışması yapıyorlar. Tüm güçleriyle oynadıkları oyunda amaç halatı mümkün olduğunca uzun hale getirmektir. Burada amacım mümkün olduğunca uzun hale getirmek. İpler uzadıktan sonraki hali yukarıdaki gibi olduğuna göre halat oyununda çekme gücüne göre kişilerin büyükten küçüğe doğru sıralamasını istiyor arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru. Hepsini kök içerisine alayım. Bu kök 49. Bu 9 çarpı 5'ten kök 45. Burası arkadaşlar 16 çarpı 3'ten kök 48 olarak bulunacak. Şimdi Mert şuraya yazdım. Mert artı Banu eşittir kök 49. Mert artı Kerem kök 45. Burada da Banu artı Kerem eşittir kök 48 olarak buldum. İlk ikisini kıyaslıyorum arkadaşlar. Burada Mert aynı. Banu ve Kerem var farklı olarak. Banu büyüktür, Kerem olmak zorunda. 2 ile 3'ü kıyaslıyorum. Mert ile Banu'yu kıyaslıyorum arkadaşlar burada. Kerem çünkü ikisinde de aynı. O zaman Banu büyüktür, Mert olmak zorunda. 1 ile 3'ü kıyaslıyorum şimdi arkadaşlar burada. 1 ile 3'te bu sefer Banu aynı. Mert ve Kerem var. Burada büyük olan üst taraf olacak olduğu için Mert büyüktür, Kerem olmak zorunda. Şimdi burada en büyük, burada arkadaşlar şurada şu ikisini kıyasladığımda zaten ortaya çıkıyor. Banu büyüktür, Mert büyüktür, Kerem olacak arkadaşlar. Banu, Mert, Kerem'i sağlayan şık da arkadaşlar C şıkkında. Geldik 36 numaralı soruya.
Matematik öğretmeni Ayşegül Hanım 3 öğrencisini tahtaya kaldırmış ve onlardan sırasıyla aşağıdaki gibi 4'er, 5'er ve tam kare pozitif sayıları saymalarını istemiş. Aynı anda saymaya başlayan Can, Burcu, Deniz her sayıyı 2 saniye aralıklarla söylüyor. Bu 3 öğrenci 5 dakika boyunca saymaya devam ediyor. 5 dakika önemli. Bu süre boyunca kaç farklı sayı bu 3 öğrenci tarafından da söylenmiş olarak diyor arkadaşlar. O zaman 5 dakikayı önce saniye çevirelim. 5 çarpı 60 300 saniye geçecek. Her 2 saniyede bir söylediklerine göre 300 bölü 2 150'şer sayı söyleyecekler arkadaşlar. En küçük sayıyı söyleyen arkadaşlar 4'er ritmik sayıyı söyleyen Can olacak. 4 çarpı 150'den yani 600'e kadar olan bana üçünün de ortak özellik karesel sayılar. 4'ün katı olacak, 5'in katı olacak, bir de karesel olacak arkadaşlar. O zaman 4 ile 5'in ortak katı arkadaşlar 20'nin katı olan 20'nin katı karesel 600'den küçük olmalı. Karesel sayıları düşündüğümde arkadaşlar 20'nin katı olanlar 100 var. 100'den sonra 20'nin katı diğer karesel olan sayı 400 var. Başka da herhangi bir sayı yok. Bu durumda cevabımız 2 tane olacaktır. Yani B şıkkı. Geldik 37 numaralı soruya. Denizaltılar depolarında bulunan özel bir sistemle su depoladıklarında derine inerken bu suyu boşaltarak da tekrar su yüzeyine çıkmaktadırlar. Yanda verilen derine inme hızı kök 81 bölü 100 metre, su yüzeyine çıkma hızı kök 121 bölü 100 metre olan denizaltının 287 metre derinliğine inip sonrasında zaman kaybetmeden su yüzüne çıkması gerekmektedir. Buna göre toplam gereken süre kaç saat olarak verilmiş? Bunlar arkadaşlar dakikada hızı, buna dikkat. O zaman 280 normalde hız çarpı zaman eşittir alınan yoldu arkadaşlar. 297 eşittir. Aşağı inerken inecek olduğu mesafe 0,81 kök içerisinde çarpı T1 zaman dedim arkadaşlar. T1'i bulabilmek için 297 bölü kök 81 bölü 100 olarak yazdım. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. Bu 297, bu 0,9'un karesidir. 0,9 olarak yazdım. Arkadaşlar burada bölmeyi kolay yapabilmek için virgül kaydırmak benim daha kolayıma gelir her zaman. Virgülü bir basamak sağa doğru kaydırdım. Burası 9 oldu. Buraya da bir tane 0 koymuş oldum o zaman. 2970 oldu arkadaşlar. Böldüğümde bunu. Burası arkadaşlar ne olarak bulunacak? 330 sayısı olarak bulunacaktır bu durumda. Şimdi Diğer şeyde de arkadaşlar 297 eşittir karekök içerisinde 1,21 çarpı t2 süre dedim. Bunu gene buraya bölü olarak attım arkadaşlar. 297 bölü karekök içerisinde 1,21 olarak yazdım arkadaşlar. Burası ne olacak? 297 aynen yazdım. Bu da 1,1'in karesi olduğu için dışarıya 1,1 olarak çıktı. Yukarıda yapmış olduğum işlemi gene virgül kaydırdım. Buraya kaydırdım. Buraya kaydırdığımda arkadaşlar bir sıfır koydum. 2970 bölü 11 olarak buldum. Bunu da böldüğümde arkadaşlar 270 dakika olarak buldum. Şimdi iki tane elimde dakika var. 330 ve 270 topladım. 600 dakika yaptı. Bunu saate çevirirsem arkadaşlar 10 saat olarak bulunacaktır. Cevabımız D şıkkı. Geldim 38 numaralı soruya. A ve B birer doğal sayı olmak üzere kök alma işlemini ifade etmiş yukarıda, toplama ve çarpma işlemini. Alt tarafta arkadaşlar şekilde D doğrusu üzerine çizilmiş 4 küçük kare büyük küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Bu kareler alanları solundakinin 2 katı. Dikkat. Solundakinin 2 katı olacak şekilde, sağındakinin yarısı olacak şekilde dizilmiş. Alanlar toplamı 30 olarak vermiş arkadaşlar. Burada bana AB arasındaki mesafeyi soruyor. Yani buraya ben A alan diyorsam burası 2 kat, 2A, burası 4A, burası 8A olarak yazdım. Toplarsam A, 2A, 4A artı 8 alan. Toplarsam arkadaşlar ne yapıyor? 15 alan olarak bulmuş oldum. 15 alan arkadaşlar 30 ise 1 alan buradan 2 olarak bulmuş olduk. Şimdi burada burasını 2, burasını 4, burasını 8, burasını arkadaşlar 16 olarak bulmuş olduk. Karesi 2 olan sayı arkadaşlar buradan kök 2. Karesi 4 olan sayı arkadaşlar buradan 2. Karesi 8 olan sayı arkadaşlar 2 kök 2. Karesi 16 olan sayı arkadaşlar buradan 4. Toplayacağım o zaman. 2 kök 2, 2, 2 kök 2 ve 4. Toplarsam arkadaşlar 6 artı 3 kök 2 olarak bulunacaktır. Bu durumda cevabımız D şıkkı. Geldim 39 numaralı soruya. Otomobillerde kullandığımız aynalar sürücülerin arkadan gelen araç ve yayaların hareketini takip etmek için kullandığı ve trafiği düzenli bir biçimde ilerlemesini sağlayan yardımcı araçlardır. Bu aynaların yapısı gereği arkamızdaki aracın bize olan uzaklığını gerçek arasındaki uzaklık farkları oluşmakta ve bizler daima araçları olduğundan daha uzakta görmekteyiz. Gerçek uzaklık ile görünen uzaklık arasındaki ilişki metre cinsinden görünen uzaklık eşittir gerçek uzaklık bölü kök 2 artı 10 ile hesaplanmakta. Buna göre 60 metre mesafe bulunan iki araçtan önde olan araçtaki kaç metre uzakta görür? Yani formülde benim yerime koymamı istemiş arkadaşlar. X eşittir gerçek uzaklık 60 bölü kök 2 artı 10 olarak yazdım. Köklü ifadelerde payda köklü olarak bırakılmaz. Bunu kök 2 ile genişlettim. Burası 60 kök 2 bölü 2 artı 10 olarak yazdım. Sadeleştirdiğimde arkadaşlar burası 30. Yani cevabım 30 kök 2 artı 10 olarak bulunacak. Bu durumda cevabımız A şıkkı. Geldim 40 numaralı soruya arkadaşlar. 3D yazıcı kalemler içerisinde özel plastik maddeyi ısı yoluyla eriterek 3 boyutlu çizimler yapılmasını sağlayan teknolojik cihazlardır. Yanda tüm ayrıtları bu cihaz ile çizilerek oluşturulmuş 3 boyutlu küp örneği gözükmektedir. Teknoloji tasarım öğretmeni Okan Bey elinde 108 kök 2 metre uzunluğundaki malzeme ile yandaki küplerden kaç tanesinin 3 boyutlu cismini yapabilir diye söylemiş arkadaşlar. Şimdi burada küpün kaç ayrıtı var onu çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Küpün 12 ayrıtı vardır. 12 ayrıt. O zaman 12 çarpı kök 2 bir tanesinin uzunluğu olacak. 108 kök 2 uzunlukta benim materyalim var. 12 kök 2'ye böleceğim. Cevabım ortaya çıkacak arkadaşlar bu durumda. Kök 2'ler sadeleşti. 108'de 12'ye bölersek arkadaşlar cevabım 9 olarak bulunacaktır. Yani D şıkkı. Geldim 41 numaralı soruya arkadaşlar. Osman amca yetiştirdiği fidanları gelişme düzeyine göre toprağa dikmeye hazır olup olmadığına karar vermek için aşağıdaki gibi bir sistem geliştirmiştir. Toprağın üstünde kalan 8 ve kök kısmı 3 cm olan bitkiyi 8 kök 3 olarak kodluyor. Gerçek uzunluğu 8 artı 3'ten 11, kodlanmış uzunluğu 8 kök 3'tür. 8 kök 3 büyüktür 11 olduğu için bitki saksıdan toprağa dikmeye hazır hale anlamına gelmekte. Burada arkadaşlar önemli olan kısım bir toplaması ve kodlanması ve şu kısım benim için önemli. Şimdi o zaman bunu kodlayalım. Bu 4 kök 2, bu 4 kök 4, burası 2 kök 4, burası 5 kök 2 olarak kodlandı. Şimdi toplamlarını yazalım arkadaşlar. Burası 6, 4 kök 2. Burası topladım 8, 4 kök 4. Burası toplamları 6, 2 kök 4. Burası toplamları 7, 5 kök 2 olarak yazdım. Büyük olan arkadaşlar benim cevabım olacak. Burası kök 36. Burası çarparsak kök 16 çarpı 2'den kök 32. Arkadaşlar. Burası daha büyük oldu. Burası 64 karesini aldığımda arkadaşlar bunu kök içerisinde, bu zaten dışarıya direkt yapmaya gerek yok pardon burada. Burası 2 çünkü burası 8 çıktı. 8 eşittir 8 çıktı burada. Burası 4 çarpı bu da gene dışarıya çıktı. Burası 4, burası 6. Burada da gerek kalmadı. Burası 49 kök içerisinde. Burası da kök 50. Bana arkadaşlar hazır olması için benden istenen kısım bu kısmın daha büyük olmasıydı. Gördüğünüz üzere burada büyük, burada da büyük, burada eşit, burada arkadaşlar küçük. Yani cevabımız D şıkkı olarak bulunacaktır bu durumda.
Geldim 42 numaralı soruya. 2 veya daha fazla tam kare pozitif tam sayının çarpımı yine bir pozitif tam kare pozitif sayı eşit olarak vermiş. Bana torbada 12, 14, 18, 20 ve 35 sayılarının yazılı olduğu aynı özellikteki 5 top aşağıdaki gibi torbaya atılıyor. Mert bu torbadan bir top çekip kalan topların üzerindeki sayıları çarparak bir top çekip kalan topların üzerindeki sayıyı çarparak pozitif tam kare sayı elde etmek istiyor. Buna göre torbadan çekmesi gereken top aşağıdakilerden hangisidir? O zaman arkadaşlar bu sayıları asal çarpanlarını yazalım. 2, 2, 3, 14 sayısı 2 çarpı 7, 18 sayısı 2 çarpı 3 çarpı 3, 20 sayısı arkadaşlar 2 çarpı 2 çarpı 5, 35 sayısı arkadaşlar 5 çarpı 7. Bu durumda arkadaşlar şimdi hangi sayıyı seçmem gerekiyor? Karesel sayıları elde etmem lazım çünkü. Burada 7 ve 5'ten birer tane var. Şimdi bu 14'ü alsam bu durumda 35 sayısını tam kare yapamam çarptığımda. Bu durumda 7'li olanlar kesinlikle torbada kalacak. 35 ve 14'ü elemem lazım. Zaten 14 şıklarda yok. Şimdi 35 ve 14'ü alırsam bu durumda 5'in bir tanesi yalnız kalacak. Bu durumda bu 5'i de almak zorundayım. 20'yi de elemiş oldum. Şimdi elimde olan sayılar 2 çarpı 7 var. 2 çarpı 2 çarpı 5 var. 5 çarpı 7 var arkadaşlar. 7'lerde bir problem yok. Onları tam kareye çevirebiliyorum. Şunları tamam. 5'leri de tam kareye çevirebiliyorum. Ancak ikilerle alakalı bir sıkıntım var arkadaşlar. Burada 3 tane 2'm var. Şu ikisini zaten bir problem yok. Bunlar da tam kare sayıya çevrilebiliyor. Benim bir tane 2'ye ihtiyacım var ya da tek sayıda olan 2'ye ihtiyacım var. Burada arkadaşlar 2'den 2 tane var. Burada bir tane var. O zaman 18 alsam 2 çarpı 3 çarpı 3. 3'lerde zaten gene tam kare. Bunlarda da bir problem yok. Burada arkadaşlar 2 ile 2'yi de çarptığımda gene tam kare bir sayı elde etmiş olabiliyorum. O zaman alacak olduğum toplar arkadaşlar torbada kalanlar bunlar olmalı. Torbadan çıkartmam gereken sayı da arkadaşlar bu durumda cevabım 12 olarak bulunacaktır. Geldim 43 numaralı soruya. Ezgi elinde 3 adet dart oku ile üzerinde sayılar yazan balonları patlatacak ve patlattığı balonlar üzerindeki puanlar kadar kazanacakmış. 3 adet dart oku var. Puan kazanacak bunlardan. 3 isabetli atışta toplam 2 puan kazandığına göre hangi renk balonları vurmuştur? Bu durumda arkadaşlar bunları kök dışına çıkartalım. Bu 0,6, bu 0,1, bu 1,2, bu 1,1, bu da 0,7. Toplamları 2 olanlar lazım arkadaşlar bana. Burada toplamları 2 olanlar 0,1, 1,2 ve 0,7 olacak. Yani vurması gerekenler beyaz, sarı ve turuncu olacak arkadaşlar. Beyaz, sarı, turuncu olan şık da arkadaşlar burada B şıkkı olarak bulunmakta. Geldik son sorumuz arkadaşlar bugünlük. Mehmet öğretmenin 8. sınıf matematik sınavındaki bir soruyu aşağıdaki gibi sormuş. Sol sütundaki ifadeler çarpıldığında bir doğal sayı elde edecek şekilde sağ sütundaki sayılarla eşleştirin diyor. Buna göre eşleştirme sonucunda alması gereken puanı soruyor arkadaşlar bana. Sağ sütunda ve sol sütundaki sayıların çarpımı bir doğal sayı olacak. Önemli olan yerlerin gene altını çizmiş oldum. Öncelikle burada kök dışına çıkarılmamış olan sayılar var. Burası 5 kök 2. Burası 3 kök 3. Burası 5. Burası 2 kök 5. Burası 3 kök 7. Burası 2 kök 2. Burası 3. Şimdi çarptığımda doğal sayı olması için kök içlerinin birbiriyle aynı olması gerekiyor. Kök içlerine baktım. 2 kök 3, 3 kök 3. Kök içleri aynı olduğu için buradan puan aldı arkadaşlar. Buradan 3 puan aldı. 3, 5 çarptım. Doğal sayı gene problem yok. 2 kök 2, 5 kök 2, kök 2, kök 2. Buradan da puan aldık. 3 puan da buradan aldık. 3 kök 7'ye 3 kök 5. Kök içleri aynı değil. Buradan puan alamadık. 2 kök 5'e 2 kök 7. Kök içleri gene aynı değil. Puan alamadık. O zaman 3 çarpı 3'ten alacak olduğum puan arkadaşlar 9 olarak bulunur. Böylece bugünlük de çözmemiz gereken soruları çözdük arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sorusu olan var mı? Hemen ilk soruya dönelim o zaman Hasan. Bir dakika, fazla geçtik. Hasan'cığım şimdi burada doğru olan şıkkı soruyor. Senin anladığım kadarıyla burada takıldığın yer şey olabilir. Üçüncüsünde mi takıldın acaba? Burada hangisine takıldın sen? Bir onu yazabilir misin? Hangi maddede?
Hangi maddede takıldın Hasan? Bunu bir bana söyle. Ona göre işlem yapalım. Cenk. Peki. Bir kenarı irrasyonel sayı olan karenin çevresi irrasyonel sayı çevre biliyorsun 4 katı. 4 ile çarparsan bir sayının irrasyonel sayı ile rasyonel sayının çarpımı gene irrasyonel sayı olacak. Bundan dolayı cevap yanlış. Rasyonel sayı elde edemezsin burada. Sonuç irrasyonel olmalı. Bundan dolayı yanlış. Anlaşıldı mı? Rica ettim. Arkadaşlar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.